Merhaba arkadaşlar, Adobe DPS ile dijital yayıncılığa giriş video eğitimine hoş geldiniz. Ben Videmy eğitmenlerinden Kadir Bayar. Adobe'nin Digital Publishing Suite'inin kısaltması olarak kullandığımız DPS ile tablet ve telefonlar için dergi, kitap, gazete, katalog ve veya interaktif içeriğe sahip birçok çalışma yapılabilmektedir. Bu tür çalışmaları hazırlarken Adobe InDesign merkezli olarak sayfa mizanpajı yapıyoruz. Ve After Effects'ten tutun da Photoshop'a, Edge Animate'e kadar birçok yazılımla hazırladığımız içerikleri yayın içerisine ekleyebiliyoruz. Hem InDesign hem de içerik yapısı gereği birçok interaktif, görsel, video ve ses temelli içerikler çok daha farklı bir deneyimi okuyuculara sunmamızı sağlıyor. Adobe DPS ile dijital yayıncılığa giriş eğitimi sayesinde dijital yayıncılığın tanımı, iş süreci ve içerik üretimindeki yapıları anlatacağım. Bu sayede dijital yayıncılık eğitimlerine harika bir temel atmış olacağız. Eğitimin devamı niteliğindeki bilmeniz gereken diğer eğitimleri şu anda bulunduğunuz eğitim sayfasının altındaki Tavsiye Eğitimler bölüm başlığı altından inceleyerek eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Videmy ile iyi öğrenmeler.